Evet, değerli Art TV izleyenler için bu ekinokslar hakkında bir eşitleniş durumunun olduğunu ve bu eşitlenişin aslında pek çok hususiyet itibariyle umumi bir eşitleniş olduğunu da anlıyoruz. Nitekim ekinokslarda, bahar ekinoksunda ve sonbahar ekinoksunda gece süresiyle gündüz süresinin eşitlendiği durumlar oluşmaktadır. Böyle bir eşitlik durumu vardır. Gündüz ve gece sürelerinin eşitliği. Ama buradan görerek sezebildiğimiz kadarıyla henüz oluşmasa da o durum, besbelli ki bir gölge veren çubuğun ya gnomonun verdiği gölgeyi dinamik olarak yorumladığımızda ve gün içerisinde çizdiği noktanın tarif ettiği hattı tespit ettiğimizde ve bunu tam da takvim gününün ekinoks tarihlerinde yaptığımızda bahar ekinoksu çizgisiyle güz ekinoksu çizgisinin de özdeşleştiğini, yani eşitlendiğini anlıyoruz. Şimdi böyle de bir eşitlik durumu var. Bu eşitlenişlerde muhtemelen bir simetri vaziyeti var aslında. Bunu da şöyle belki yorumlayabiliriz. Şimdi bunu astronomik bir tasavvurda dinamik olarak yorumladığımızda yerkürenin tabi uydusu Ay ile beraber bir sistemi teşkil ederek eliptik bir yörüngede Güneşin etrafında devindiğini düşündüğümüzde, şimdi bu devinimde eliptik bir eğrinin, bir ovalin tarif edildiğini tasavvur edersek ve odak noktalarından birinde Güneşin durduğunu tasavvur ettiğimiz, diğerinin boş olduğunu düşündüğümüz bir tasavvurda, şimdi yerkürenin sabit, yerkürede sabit bir noktadan rasat ettiğimizde tabi yerküre muharrik, o ayrı. Şimdi biz belli bir enlem ve boylamda tarif edilen bir koordinattan ve sabit bir konumdan ölçü alarak böyle bir düzeneyi kurduğumuzda, ki biz bunu yapmaya çalıştık bu şeyimizde, bu deneysel çalışmamızda. Şimdi bizim buradaki sabitliğimiz izafi bir sabitliktir. Çünkü üzerinde durduğumuz ve yaşadığımız yerküre sabit değildir. Çeşitli hareketleri vardır. Şimdi bu hareketlerden ötürü belli gözlem paralaksları oluşmaktadır. Yani harekete bağlı olarak biz aynı vaziyetten baksak, aynı düzene ölçü alsak dahi oradaki şeyler izafi olarak değişmektedir. Şimdi yörüngenin eliptik şekilde olduğunu biliyoruz ve geometrik özelliği itibariyle bir elipsin simetrik bir şekil olduğunu ispatıyla biliyoruz. Elipsin simetrik bir şekil olduğunu ispatı vardır çok çeşitli geometri kitaplarında. Şimdi dolayısıyla biz yer küreyi mesela o eliptik eğri üzerinde hareket ede gelen ve bu hareketini sabit değil de değişe gelen variable tabir edilen süratlerde bir yöne doğru, mecazi olarak bir yöne doğru devinen bir nokta olarak düşünürsek, şimdi simetrik olan, ya bakışımlı olan bir simetri ekseninin bir yanında ve diğer yanında mütekabil konumların, noktanın geçeceği konumların olduğunu düşünebiliriz. Şimdi bu durumda biz rasıt olarak sabit olduğumuzu zannetsek bile aslında gözlem yaptığımız arz küresinin hareketli oluşu ve böyle bir kapalı eğriyi tarif ederek muayyen takvim günlerinde simetrik konumlarda olduğunu anlıyoruz, idrak ediyoruz bunu. Bunu soyut olarak idrak ediyoruz. Şimdi bu tabii çeşitli gözlem paralaksları oluşturuyor ve biz gün doğusuna baktığımızda güneşin ufki tuluğunun derecesinin, yani yükselişinin ve doğuşunun ve yükselişinin derecelerinin gün içinde belli bir düzende bir dönüşümle değiştiğini anlıyoruz. Bunun sebebi muhtemelen işte bu gözlem paralaksı olup biz dünyaların bunu rasat ederken bulunduğu konumların eliptik yörüngedeki konumlanışların hususiyeti itibariyle böyle bir etki oluşuyor. Dolayısıyla bu simetrik bir düzende tezahür ettiği için bu münavebeyle değişiyor, dönüşüyor. Ve bunun kendini tekrarlayan bir döngü olduğunu seziyoruz. Nitekim ekinokslarda çizgilerin özdeşleşmesi demek, baharın ve güzün muayyen takvim günlerinde tam da yörüngede simetrik veya bakışımlı noktalardan rasat ettiğimiz gibi bir şeyi istidlal edebiliyoruz. Şimdi bunu söyledikten sonra Böyle bir durumda tabii artık pek de fazla gözlem yapmadan, yani gözlemleri yapmadan dahi bir takım hesaplarla ve soyut olarak geometrik analiz usulüyle pek çok şeyi anlayabiliriz. Reel ölçülerini, o şeyin şeklin reel ölçülerini bilmesek dahi ya hesap edememiş olsak dahi umumi özellikleri itibariyle bazı şeyleri yorumlayabiliriz. Şimdi böyle bir şeyin acaba bilgisi eski çağdaki astronomlara ve düşünürlere malum muydu? Genellikle yer merkezli bir kozmografyayı kabul ediyorlardı. Öyle deniliyor. Ben bu konunun pek şey değilim. Mesela Batlamyus astronomisinde yer küreyi kainatın sabit merkezi kabul eden, onun etrafından tarif edilen çeşitli kürelerle gezegenlerin, ayın, güneşin ve sabit yıldızların devindirildiği gibi bir fikir var ama netice itibariyle acaba güneş merkezli ve yer küreyi devinen bir cisim olarak idrak etmeye başladıkları devir neydi ve böyle bir fikre nasıl varmışlardı? Bu şu anda beni aşan bir konu ama Galileo'dan, Kopernik'ten çok daha evvelki bilim devirlerinde bile böyle bir fikri benimsemiş bilginler olduğu söyleniyor. Dolayısıyla belki de burada pek bir genelleme yapmak doğru değil. Şimdi bir de tabii şu mesele var. Acaba böyle bir fikre mantıken varmak için o devirde gerekli şeyler neydi? Böyle bir fikre varabilirler miydi? O zamanın şartları, fenni ve bilgisi itibarıyla benim aklıma böyle bir fikir geliyor. Acaba eski çağda da işlettiklerini bildiğimiz böyle bir düzeneyi kullanarak, gnomon düzenini kullanarak böyle bir fikre varabilirler miydi? Yoksa sırf bunu kullanarak böyle bir kainat anlayışına varmaları mümkün değil miydi? Şimdi mesela 2000 yıllık, yani çok eski devirlerden kalma çeşitli kadranı taştan ve iç bükey kürevi satıhlı bir satıha gölgeyi çıkartan çeşitli güneş saatlerinin mevcudiyetini biliyoruz. Bunlar çeşitli müzelerde var. Hatta bazıları yerinde veya in situ tabir edilen konumlarda imiş. Gerçi bunların çubukları o devirden kalmış olamaz. Olsa olsa taştan kadranları ve üzerindeki kazıntılar ve işaretler kalmış olabilir. Yazılar kalmış olabilir. Çubuklarının kalması mümkün değil. Şimdi o çubukların o vaziyete, o konumlanışa ve o alete göre yeniden ima edilmesi bir proje olabilir. Bunu kim yapacak bilemiyorum. Bu çok zor bir konu. Dolayısıyla bir konuma bir zanaatkar diyelim veya bir bilgin zanaatkar böyle bir düzeneyi kurduysa, bunu işlettiyse ve o devirden kaldıysa yerinde muhtemelen bu işletilebilir, kullanılabilir, yorumlanabilir ama o şeye uyacak, o kadrana uyacak çubuğun konumu, boyu ve konumlanışı gibi bir takım parametrelerin aslında uygun şekilde hesap edilip yerine dikilmesi ve işletilmesi söz konusu olabilir. Ben bunu kolay kolay bugün kimsenin yapabileceğini de zannetmiyorum bu arada. Bu gizemli bir konudur ve bugün bunu yapıp işletip doğru netice bulabilecek kişi olduğunu zannetmiyorum. Ayrıca metalden yapıldıysa o çubuklar, onların o kadar süre dayanması mümkün değildir. 20-25 senede azami o kadar bile yapılmaz. Onlar paslanır, çürür gider. Dolayısıyla 2000 yıl önceden kalma taştan, kadranı taştan ve iç bükey satıhlı, kürevi veya bunun gibi çeşitli özellikteki veya düzgün satıhlı şeyler varsa bile bunları okutacak olan esas şey çubuk olduğu için, o çubuk da ona göre tasavvur edildiği için onu yeniden kurgulamak gerekir. Tabii burada bakı da önemli. Bir kaidesini belli bir bakıyla konumlanıp sabitlemek gerekir. Eğer bakı düzgün olmazsa üzerine kazınmış olan gölge hatları veya işaretleri veya çeşitli ekinoks hatları ve gün dönümü hatları bir anlam ifade etmez. Bunların hep birbirine ahenkle uyması gerekir. Bu zor bir konu. Şimdi ben onları pek tetkik etmedim. Sadece internetteki bazı filmlerde, müzelerde gösterildiği kadarıyla ve bazı haberlerde çıkan resimleri tetkik etme imkanı buldum. Ama kendim denemedim. Acaba öyle bir içbükey kürevi satıhta gölge nasıl tezahür ediyor? O eğrileri nasıl tarif ediyor? O ayrı bir deneme konusudur ve böyle bir imkanım benim yok ama ben burada en basit ve anlaşılabilir düzlem geometrisinin mantığına çok uygun, yani çeşitli göksel hadiselerin düzlem geometrisinin şekillerine indirgenerek analiz edilebileceği bir düzeneyi tahayyül ettim ve bunun işlediğini anlıyoruz.